Bir gün uyandığınızı ve hayatınızda bir gün bile çalışmamış olmanıza rağmen bir müzik dehası olduğunuzu hayal edin. Bu oldukça şaşırtıcı olurdu, değil mi? Benzer bir durum Derek Amato'nun başına geldi. iki bin altı yılının Ekim ayında Amato dalış sırasında havuzun dibine kafasını çarptı ve ciddi bir sarsıntı geçirdi. Bu olay yüzünden Amato yüzde otuz beş işitme kaybı ve hafızasının bir kısmını kaybetti. Ama aynı zamanda birçok insanın hayatını adadığı bir yetenek sahibi oldu. O artık bir besteciydi. Amato bu özel durumu, "Gözlerimi kapattığımda soldan sağa doğru hareket eden bu siyah ve beyaz yapıları buldum. Bu aslında aklımda sürekli akıp giden müzik notalarının akışını temsil ediyordu" şeklinde anlatıyor. Uzmanlar bu durumu bir tür kafa travması geçirdikten sonra kişinin özel yetenekler sergilemesine neden olan Savant sendromu olarak adlandırıyor. Şu an eşsiz yeteneğiyle tanınan Amato profesyonel bir şekilde piyano çalabiliyor ancak bestelediği müzikleri nasıl notaya dökeceğini bilmiyor ve ayrıca yazılan notaları da okuyamıyor.